Hey, Quiz Abla kanalına hoş geldiniz. Ahmet Can Dündar testine hazır mısın? Doğru cevaplarınla ne kadar tanıdığını kanıtla. Toplam 40 soru ve her soru bir puan. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hazırsan başlıyoruz. Ahmet küçükken hangi sporla uğraşmıştır? Doğru cevap. Ahmet'in en sevdiği çizgi film karakteri hangisi? Ahmet'in en çok vakit geçirdiği telefon uygulaması hangisi? Doğru cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ahmet'in ilk parasını kazanarak çalıştığı yer neresi? Harika gidiyorsun. Ahmet hapishaneye girse hangi sebepten girmiş olur? Ahmet son kez yemek yiyecek olsa hangi yemeği yerdi? Sucuk doğru cevap. Ahmet'e 1 milyon dolar para gelse ilk ne yapardı? Ahmet küçükken ne olmak isterdi? Ahmet ölüm nedenini ve şeklini nasıl seçerdi? Ahmet kendi ismini seçecek olsa ne koyardı? Doğru cevap. Ahmet kendi karakteri olarak en çok hangi özelliğini seviyor? Ahmet 0 ile 10 arasında bir sayı tutsa hangisini seçerdi?
Ahmet, gelecekte kaç çocuk istiyordur? Çocuk Ahmet ile şimdiki Ahmet arasındaki ortak nokta nedir? Doğru cevap oyun oynamak. Ahmet'in en büyük korkusu nedir? Ahmet'in en büyük bağımlılığı nedir? Ahmet'in ilk en pahalı kıyafeti nedir? Ahmet süper kahraman olsa hangi güce sahip olmak isterdi? Ahmet'in neye alerjisi vardır? Ahmet'in çocuğu olsa ismini ne koyardı? Ahmet YouTube'dan kazandığı ilk parayla ne aldı? Ahmet'in çocukken en sevdiği yemek hangisi? Ahmet'in en sevdiği dizi film oyuncusu kim? Ahmet'in hayatta affetmeyeceği şey nedir? Doğru cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ahmet karşı cinste en çok neye önem verir?
Ahmet'in hayat felsefesi, yani mottosu nedir? Ahmet'in seçme hakkı olsa hangi ülkede doğmak isterdi? Ahmet'in sosyal medyada başarılı gördüğü ünlü kimdir? Harika gidiyorsun. Ahmet'in kendinde sevmediği özellik nedir? Ahmet bir mağazadan ücretsiz alışveriş yapsaydı hangisini seçerdi? Ahmet'in en sevdiği içecek hangisi? Ahmet vücudundaki bir parçasını kaybetse hangisini seçerdi? Ahmet ünlü birisiyle sevgili olsaydı kim ile sevgili olurdu? Hadise, doğru cevap. Ahmet'in asla giyinmem dediği şey nedir? Ahmet adaya düşseydi yanına alacağı tek şey ne olurdu? Ahmet'in toplamda kaç sevgilisi oldu? Ahmet'in vefat eden köpeğinin adı nedir?
Ahmet'in hayatta en çok değer verdiği kişi kim? Sıla Dündar doğru cevap. Ahmet'in ayakkabı numarası kaç? Ahmet bir hayvan olsa hangisi olurdu? Cevaplarını yorumlarda bana bildir. Daha fazla test için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.